Arkadaşlar, hepiniz öyle bir günde karşınızdayım. Garip bir video, nedenini bilmiyorum. Şu ayağı hareket ettirmemizi istiyor. Şuradan bu alana sokuyoruz arkadaşlar ayağımızı, ne alakaysa şimdi buraya. Şimdi yürüme. Bırakıp yürüyeceğiz galiba. Çok garip bir oyun dedim. Bu olmadan şey yapmayalım. Bu ne abi, bu ne? Aa. Niye böyle bir hata yaptık? Bas. Tamam. Ya şu kontrol bölgesi var ya, aşırı küçük olmuş. Tüm ekran olsaydı aşırı iyi olabilirdi mesela. Çok saçma ya. Çok yani garip bir mantık. Bravo. Tabi yaparız oğlum. Çocuk oyunu bunlar. Walk Master. Me. Arkadaşlar, buraya kadar geldiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Yavaş yavaş YouTube'a dönüyoruz. İlerleyen günlerde ya Yiko, ayakların yoktur, yürüsene. Parkur 1. Parkur 1'de de bunu yapmayız ya. Bas işte. Yürü. Çubuk öyle sallandı, nasıl kırılmadı mesela? Kontrol noktası. Tövbe estağfurullah ya. Bak. Abi bu ne? Geç. Ya yapacağınız oyunu var ya. Tek küçük. Aa lan, tüm şu an fark ettim, tüm ekrandan kontrol ediliyor mu? Ya yapacağınız mantığı, yapacağınız sistemi var ya. Başardık. Başardığımız için arkadaşlar bir like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum da atın. Walk Master. Parkur kaç? Galiba bu oyunu parkur 10'a kadar çekeceğim. Al bak, ha bak, ha bak. Şimdi biz burada gir artık. Burada batarız diye vibe almıştım beyler. Yaptık, kontrol noktası 1'i geçtik. Şu an yaparsın, yaparsın, yaparız beyler, yaparız. Şu an çok zor değil, yaptım. Mis gibi abi. Abiniz burada, abiniz burada. Sakin, relax, relax. Abiniz burada. Oh my god, Walk Master. Yapalım beyler. Şurada ne yapıyoruz? Ya yapacağınız mantığa var ya.
<laughs> Abi bu ne? Yemin ederim var ya, şu an <laughs> sinirleniyorum. Patlayacağım sinirden. Ah. Şuradan bak. <laughs> Ya bir. Tamam tamam, sakin ol, relax ol. Sakin. Tamam, hadi hadi. Ha, çıldıracağım. Şuraya sen de evet. <laughs> Abi. Aa. Düş oradan, düş. Düş oradan. Gerizekalı. Evet arkadaşlar, bu keçinin gerizekalı olduğunu düşünüyorsanız bu videoya like atıp abone olun. Aa, yaptık. Bir. İki. Oh, başardık. Kontrol noktası 1'i geçtik arkadaş. Düşecek yemin ederim bu abi düşme, nereden anlıyorsun ya? Çıldıracaksın beni. Bir. Yaptık. Yaptık. Evet arkadaşlar, sona kadar geldiğimiz için videoya like atıp abone olup ve yorum açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız da bu sizin için daha iyi olur. Gelen videoları, yeni videoları daha çabuk öğrenirsiniz. Daha çabuk izleme şansınız olur arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Videoyu kapatmayı unuttum.